Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Çok şükür ben iyiyim. Hoş geldiniz ormana. <laughs> Ormandayım bugün arkadaşlar. Böyle çiçeklerin, çiğdemlerin arasındayım arkadaşlar. Ben ne topluyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Kuzu kulağı. Kuzu kulağı topluyorum arkadaşlar. Ormanda kendiliğinden biten kuzu kulağı. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar gördünüz mü? Biraz topladım da şimdi aklıma geldi. Dur dedim arkadaşlarla paylaşayım dedim. Çok güzel olmuş. Kuzu kulağı. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu kuzu kulağı. Bunlar da tohuma gitmiş. Böyle tohumlu ama şeyi çok güzel. Bunlar da tohumları. Arkadaşlar. Bakın daha ne topladım arkadaşlar. Kuzu kulağı topladım. Doğa çok güzel, kuşlar ötüyor. Bir de ne topladım? Kaz ayağı topladım arkadaşlar. O da çok güzel. Börek yapacağım inşallah. Maydanoza benzeyen ot. Kaz ayağı. Çok güzel arkadaşlar. Tazecik tazecik. Tazecik. Ama yine kuzu kulağımı toplayacağım burada. Koymam bunu. Şahane bir ot. Salatalara koy, öylesine ye. Kolesterole, tansiyona, her şeye güzel gelir arkadaşlar bu. Eşkimtırak bir ot ya. İşte böyle arkadaşlar. Kuzu kulağı. Bu tarafını topladık.
İşte böyle bugün yine ormandayız. Çok güzel orman. Ay ayağım da çıktı. Her taraf yemyeşil, tertemiz. Kuşlar ötüyor. Bugün tatilimizin tadını çıkarıyoruz. Hem yeşillik topluyorum hem de işte geziyoruz, piknik yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha toplayacağım. Temeli bitirmedim. Bitirmem lazım bunu. Burada koymam ben bunu arkadaşlar. Bu kuzu kulağı. Ormanda görürseniz hemen toplayın. Ben gördüm, hemen topluyorum. Kuzu kulağı diye çıkmamıştım. Ama ben ne için çıkmıştım? Şey toplayayım diye, kazaya toplayayım diye ama kuzu kulağını görünce işte kuzu kulağı da topladım arkadaşlar. Daha var, çok var maşallah. Toprak bereketi, toprak. Arkadaşlar yani hem çekip hem toplamak da biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Kimse yok yanımda, gittiler ya. İçeri şeye gittiler. Piknik yerine. Papatyalar bir yandan, kuzu kulakları bir yandan. Orman bereketi gibi yok arkadaşlar. Toprak bereketi, toprak. Aslında kekik de var da onu bir gün toplamayacağım. Yoruldum. Hiç burada koyamam sizi. Sizi burada koyamam. Kuzu kulakları. Öyle de bir nazikler ki arkadaşlar, yani ye beni diyor. Ben yedim birkaç tane de zaten. Çok güzeller. Daha var mı? Bitirdik mi? Oo. Çok güzel.
Biraz ileride daha var arkadaşlar. Onu da toplayacağım.
Hadi gidiyoruz anne.
Dur gideceğiz. Kuzu kulaklarını
Al bak, göster göster.
çektim. Ay çok güzel. Sen de onları mı topladın kızım?
Göster göster.
Ay maşallah.
Gördünüz mü?
Dur dur. Ah Zeynep, bugün de kuzu kulaklarının tam merkezini bulmuşum. Ben de topladım da.
Hadi gidiyoruz. Bıçağı istiyorlar bizden.
Tamam. Ne?
Bıçak.
Ha, bıçak mı yokmuş? Tamam, gidiyoruz zaten.
Bak işte bu en iyisi bu kesiyor.
Hı?
En iyi bu kesiyor.
Dur onun resmini çekecektim kız.
Neyi?
Onu.
Video mu çekiyorsun?
Sen bıçağı git şeyim dursun. Zeynep.
Nane mi kekik? Ney dursun anne?
O kabım dursun, poşetim.
Al. Poşetini götürüyoruz, yıkayacağız.
Ay ne kadar güzel.
Canlı mı yapıyorsun?
Ne? Yok yok.
Hangisini istiyorsun?
Dur resmini çekeceğim. O yukarıdaki poşeti alın. Ne yapacaksın ki bunu?
Yıkayacağız.
Yıkarsınız, ben geleceğim kızım.
Hadi.
Ben geleceğim. Ha, yiyecekler şimdi. Sizi gidi siziler. Çok hoşlarına gitti işte. Ben arkadaşlar çok güzel ya. Bir yanda şey var. Ne var? Kuşlar, çiçekler. Oradan sonra. Bir yanda gaz ayakları. Doğa bereketi. Doğanın bereketi bitmez arkadaşlar. Ben şimdi burada kaz ayağı işte arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar. Ben şu da kaz ayağı. Doğaya doyamıyorum ben arkadaşlar. Ne bileyim ben, Allah'ım <laughs> yardımcım olsun. Ne çiçeklere ne doğaya. Oradan sonra ne ot toplamaya. Çok severim ben ot toplamayı filan. Ay çok güzel burada kuzu kulağı var ya. Bak şurada arkadaşlar bakın. Ormanda eksen böyle güzel olmaz. Belki ben de ektim, benim var da bahçemde. Ama burada da çok güzel olmuşlar. İşte böyle arkadaşlar. Biraz da ileride de var. Aa çok güzel. Daha bunlar çiçek açmamış. Bunlar da güzelmiş.
Doğayı çok seviyorum arkadaşlar. Toprağı çok seviyorum. Çiçekleri seviyorum. Bende de böyle bir hastalık var. Bahçe ekmeyi çok severim. Şimdi maydanoz getirdim de onu ekeceğim ama bakalım ekebilirsem tabii ki. Yoruldum, yoruluyorum. Arkadaşlar hadi Allah'a emanet olun. Ay demeyeyim, Allah'a emanet olun dedim ama şu güzelliği bir daha sizinle paylaşmak istiyorum. Şu ormanın güzelliğini, çiçeklerin güzelliğini. Her şey süper. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Eyvallah diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben yine bu ara birazcık hasta oldum. Biraz sesim kısık. Kusuruma bakmayın. Eyvallah.